Suriye tarafından düşürülen Türk askeri uçağında şehit düşen hava pilot yüzbaşı Gökhan Ertan, Malatya'da toprağa verildi. Cuma namazına mütakiben kılınan cenaze namazına Meclis Başkanı Cemil Çiçek, Başbakan Erdoğan, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel, kuvvet komutanları, şehidin yakınları ve vatandaşlar katıldı. Şehidin cenaze namazını Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Hasan Kamil Yılmaz kıldırdı. Şehit için helallik isteyen Yılmaz'ın ettiği duaya binlerce kişi hep birazdan amin dedi. Bir süre top arabasında taşınan şehidin naaşı daha sonra omuzlara alındı. Baba Ali Ertan'ın şehit oğlunun tabutunun önünü keserek sarılması törene katılan herkesi duygulandırdı. Cuma namazının ardından tekbirlerle omuzlarda taşınan şehidin cenazesi Malatya Garnizon Şehitliği'ne defnedildi.